Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve o eşsiz lütfu üzerinize olsun ey can yoldaşım. Ey bu manevi meclisin en kıymetli misafiri. Belki de bu videoya kalbinizde tarifi imkansız bir sıkıntıyla geldiniz. Hangi derdiniz için artık bunun bir çıkış yolu yok diyorsunuz? Ya da çözülmez dediğiniz bir düğümün tam ortasında mısınız? Belki bir borç, belki bir hastalık, belki evladınızla ilgili bir kaygı, belki de kimseye anlatamadığınız, geceleri sizi uyutmayan o ince sızı. Kapıların kapandığını, yolların tıkandığını mı hissediyorsunuz? Durun. Eğer öyleyse tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. Çünkü bugün sadece bir zikri tekrar etmeyeceğiz. Bugün Evliyaullah'ın tiryak-ı mücerret, yani defalarca denenmiş ve şifası görülmüş ilaç dediği ilahi bir anahtarın sırrına yolculuk yapacağız. Bu anahtarın tam yüz yirmi dokuz dişi var. Bir eksik olsa kilidi açmıyor, bir fazla olsa yuvaya sığmıyor. Bu ilahi şifreyi ve onunla açılacak zenginlik, hapisten kurtuluş ve rızık kapılarını bu ilmin en kıymetli otoritelerinden değerli Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin kendi dilinden dinleyeceğiz. Ve sizden tek bir ricam var. Ne olursa olsun bu sohbeti sonuna kadar sabırla dinleyin. Çünkü bu zikrin sonunda sadece bu meclise katılanlara kalbindeki o en gizli yarayı, o en sessiz yakarışı bilircesine ruhunuzdaki eksiklikleri tamamlayacak, enerjinizi tazeleyecek ve gözyaşlarınızı rahmet seline döndürecek çok özel, büyük bir dua yapacağız. Bu duadan mahrum kalmanızı istemem. Gelin şimdi bu yüz yirmi dokuz dişli anahtarın sırrını kıymetli hocamızın kendi dilinden dinleyelim.
Ya Latîf yüz yirmi dokuz. O zaten tiryak-ı mücerrep. yüz yirmi dokuzu bulmadan trafik açılır, onlar yoldan kaçınır. Her şey olur. O yüz yirmi dokuz Ya Latîf virdiniz olsun. Hadi benden size de icazet. Burada bulunanlara. Dinleyenleri de katalım mı uzaktan? He? E beleşe geliyor ya. Ben de bu kadar evliyadan icazet aldım bunda. Kolay mı aldım ya? He? Tamam iyi, dinledikleri için. Ama böyle sigara içerek dinleyenler istisna diyorum.
Sigara içerek dinleyenleri istisna ediyorum. Onların dışındakilere Evliyaullah'tan aldığım icazetle yüz yirmi dokuz Ya Latif icazeti verdim. Hangi müşkile düştünüz? Özellikle sabah namazından sonra yüz yirmi dokuz Ya Latif okuyun. O günkü sıkıntılarınıza niyetle. Ama trafik tıkandı, şu oldu, bu hangi bela? yüz yirmi dokuz Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Celle Celaluhu. Nefes kesildi mi? Celle Celaluhu. Devam. Sayıyı koruyun. yüz otuz yapma, yüz yirmi sekiz yapma. Anahtarın dişleri gibidir. Bir fazla açmaz, bir eksik açmaz. Şifresi hep cetleri böyle. Meşayih böyle beyan etti. Sırf Ya Latif ismi, Latif ismine müstakil risale hazırladım. Yani çıkartamadım daha. Sırf Latif ismi bir kitaptır. O kadar tasarrufu var. Zenginlik için, hapisten kurtulmak için, işte dört türlü tasarrufu var Latif isminin. Dördü de ayetle sabittir. En mühimi rızıktır. Şimdi rızık bolluğunu bitirdim. Şimdi arkadaş dedi, birinci cildi çıkartıyoruz hocam, ikinci cilt çıkartamıyorsun, olmuyor. İkiyi bir çıkaralım. Rızık bolluğunu şimdi ikinciyi bitiriyorum. sekiz yüz dokuz yüz sayfa oldu iki cilt. Bitirdim. Orada Latif'in dört tasarrufunu yazdım. Ama kısa yazdım. Rızık için olanı detaylı yazdım. Artık fakirlik sorununuz kalmayacak. Rızık bolluğu kitabını alıp da hala fakir kalan ya onlarla amel etmedi ya da amel ederken noksan eyledi. Başka türlü zengin olmamak mümkün değil.
Allah kendisinden ebeden razı olsun. Kıymetli hocamız ne kadar net, ne kadar hikmetli anlattı. Anahtarın dişleri dedi. İşte o yüz yirmi dokuz sayısı bu ismin kainattaki ilahi frekansı yani ebced değeridir. Bu sayıya riayet etmek o rahmet kapısını doğru şifreyle çalmaktır. Peki El-Latif ne demektir? Kardeşlerim, bu ismi anlamak kaderin sırrını anlamaktır. Latif sadece nazik, lütufkar demek değildir. Latif, en ince, en gizli, en akla gelmez yolları bilendir. Latif, kuluna hayrını ve lütfunu hiç beklemediği, hesap edemediği yerlerden ulaştırandır. Onun lütfu bazen Yusuf Aleyhisselam'ı attıkları o karanlık kuyunun içindedir. Bazen İbrahim Aleyhisselam'ı attıkları o ateşin serinliğindedir. Bazen senin için bitti dediğin bir işin içinde senin göremediğin bir başlangıcı saklar. Latif, en büyük şerlerin içine en büyük hayırları gizleyen, en katı kalpleri bir anda pamuk gibi yumuşatan, en imkansız yolları açandır. Canım kardeşim, şimdi gelin bu sırrı biraz daha derinleştirelim. Bilin ki Latif isminin tecellisine ulaşmak için farklı ihtiyaçlara göre farklı anahtarlar da vardır.
Bu zikir o kadar güçlüdür ki, vahyin emini Cebrail aleyhisselamın dilinden düşürmediği zikirlerden biri olduğu rivayet edilir. Düşünün, bizler meleklerin en büyüğünün sırrına talip oluyoruz. Peki, bu sırrın farklı kapıları nelerdir? Eğer rızkınızın bollaşmasını, bereketin artmasını istiyorsanız, Şura suresi on dokuzuncu ayetinin nuruyla birlikte günde dokuz defa Ya Latîf demeye devam edin. Eğer tüm işlerinizin yolunda gitmesini, ilahi bir yardımla önünüzün açılmasını arzu ediyorsanız, bu ismi günde yüz otuz üç defa zikredin. Eğer içinden çıkamadığınız çok büyük bir zorluk, imkansız gibi görünen bir hacetiniz varsa, özellikle gecenin en derin sessizliği olan teheccüd vaktinde Rabbimizle baş başa kalarak tam bir teslimiyetle on altı bin altı yüz kırk bir defa Ya Latîf diye ona yalvarın. Bu büyük kapıların anahtarıdır. Ve eğer herhangi bir dilek ve muradınıza en tesirli şekilde kavuşmak isterseniz, bu ismin başına Besmele'nin nurunu ekleyerek Bismillahirrahmanirrahim diye altı yüz doksan sekiz defa zikredin. Bu zikrin en kıymetli günü cuma, en kıymetli vakitleri ise sabah gün doğarken, ikindinin son vakti, her namazın akabinde ve gecenin kalbi olan teheccüd vaktidir. Ama siz kalbiniz ne zaman daralırsa, ruhunuz ne zaman bir lütuf ararsa, dilinizden bu mübarek ismi düşürmeyin. Canım kardeşim, gönül dostum, bu ilahi anahtarın sırrını öğrendik. Hikmetini tefekkür ettik. Şimdi ise amel vaktidir. Şimdi sadece dinlemekle kalmayıp bu manevi ziyafete bizzat iştirak etme vaktidir. Hazırsanız kalplerimizi birleştirelim. Nerede olursanız olun, hangi derdin içinde olursanız olun, bir anlığına her şeyi bir kenara bırakın. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve sadece ona odaklanın. Şimdi hep birlikte tam yüz yirmi dokuz defa o rahmet kapısının şifresiyle Rabbimize sesleneceğiz. Ben okuyacağım, sizler de kalbinizle ve dilinizle bana eşlik edin.
Yâ Latîfu, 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 Ya Latifu, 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 Ya Latifu.
Sadakallahül azim. Rabbim zikrimizi, tesbihimizi dergahı izzetinde kabul eylesin. Şimdi bu zikrin feyziyle arınmış kalplerle, bu manevi atmosferin sıcaklığıyla, o söz verdiğimiz büyük duanın, o altın vuruşun vaktidir. Ve şimdi ruhlarımızı ve gözyaşlarımızı Rabbimize sunma vaktidir.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey son derece lütufkar olan Latif! Sen ki uçsuz bucaksız göklerden, yeryüzüne sayısız iltifatlar, rahmetler indirirsin. Kalbimize lütfunu sağanak yağmurlar gibi indir Allah'ım. Sana titreyen kalplerle, günahlarımızın ağırlığıyla bükülmüş bellerle, yorgun ruhlarla ama lütfuna ve rahmetine olan sonsuz bir ümitle geldik. Kapına geldik Allah'ım. Bizi huzurundan boş çevirme. Ya Latif! Sen ki hiç umulmadık yerlerden, hiç umulmayanlara bile hediyeler gönderirsin. Umulmadık hediyelerle sevindir bizi. Bilinmez yollardan, sevilmez yönlerden fayda eriştir, çare gönder incecik sızılarımıza. Kalbimizi lütfunla arındır. İçinde zerre miktarı kibirden, hasetten, riyadan, kötü zandan, affedememekten, sevememekten eser bırakma ya Rabbi. Dilimizi lütfunla arındır. Yalandan, gıybetten, iftiradan ve bir mümin kardeşimizin kalbini kıracak her türlü fena sözden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Latif! Şu an avuçlarını açıp, belki sessizce, belki hıçkırıklarla bu duaya amin diyen bütün kardeşlerimizin kalplerine o ilahi sekineti indir. Onların kalplerindeki sıkıntıları, kederleri, vesveseleri, o panik atak hallerini, gelecek kaygılarını Latif isminin nuruyla ferahlığa çevir Allah'ım. İçlerinde hasta olanlara Eş-Şafii isminle, lütfunla görünmez yollardan acil şifalar nasip eyle. Dertlerine derman arayanlara bitti dedikleri yerden çareler gönder Allah'ım. Üzerinde kul hakkı olanlara ödeyebilme kolaylığı nasip eyle. Borç yükü altında ezilenlere, artık yol kalmadı diyenlere, El-Fettah isminle, Latif isminle hayırlı ve bereketli kapılar aç. Ya Latif! Evlat hasretiyle yananlara hayırlı, salih, göz aydınlığı olacak zürriyetler lütfeyle. Evlatlarının hidayeti için, evlatlarının kötü alışkanlıklarından kurtulması için gözyaşı döken anne babaların dualarını kabul eyle. O yavruların kalplerini lütfunla yumuşat, hidayete erdir Allah'ım. Evlerimize, yuvalarımıza huzur ve bereketini yağdır Allah'ım. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! Bu duayı sadece kendimiz için değil, başta iki cihan güneşi, kalplerimizin sevgilisi Peygamber Efendimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Onun ehli beytinin, ashabının, tüm peygamberlerin, hocalarımızın ve salih kulların ruhlarına da ulaştır ya Rabbi. Anamızın, babamızın, atalarımızın, ahirete irtihal etmiş tüm geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabirlerini nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ve şimdi tüm ümmeti Muhammed için yalvarıyoruz. Dünyanın dört bir yanında zulüm gören, kanayan yaralarına derman arayan, imdat diye haykıran din kardeşlerimize lütfunla yetiş ya Rabbi. Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı ve tüm mazlum coğrafyaları zalimin şerrinden, kafirin zulmünden muhafaza eyle ya Rabbi ve ya Latif. Onların bilip de isteyemediklerini, unutup da söyleyemediklerini, dillerinin dönmediği ama kalplerinin en derin yerine sakladıkları o gizli, o sessiz dualarını sen biliyorsun. Lütfunla onlara en hayırlısını ihsan eyle. Lütfunu haklarında hüküm eyle, hükmünü haklarında latif eyle. Gözlerimizden akan şu birkaç damla yaşı, cehennem ateşini söndüren bir rahmet eyle. Bu samimi yakarışımızı huzurundan boş çevirme Allah'ım. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Canım kardeşim, gönül dostum, eğer kalbiniz yumuşadıysa, eğer gözlerinizden birkaç damla yaş süzüldüyse, bu sizin zaafınız değil, Rabbimizin rahmetinin kalbinize dokunduğunun en büyük nişanıdır. Bu gözyaşları ruhunuzun arınma abdestidir. Mübarek olsun. Şimdi bu duanın feyzini ve kalbinizdeki o niyeti mühürlemek için sizden naif bir ricam var. Yorumlar kısmına melekleri şahit tutarak kalbinizden gelen o teslimiyetle sadece şunu yazın. Kalbimi sana sundum, lütfunu bekliyorum ya Latif. Bu kısa cümle sizin bu büyük duaya attığınız manevi imzanız olsun. Unutmayın, bu bir video değil, bir hayır davetidir. Sizin Allah rızası için yapacağınız bir beğeni, bir paylaşım, bu duaya ve bu huzura muhtaç bir başka kardeşimizin karşısına bu videoyu çıkarabilir. Kanalımıza abone olarak bu manevi yolculukta bizimle kalmanız bize vereceğiniz en büyük destektir. Ve son olarak şunu asla unutma. Sen bizim için. Ama en önemlisi Rabbinin katında çok kıymetli ve çok özelsin. O seni bu arınma meclisine boşuna davet etmedi. Bu duanın huzurunu ve şerefini bir ömür boyu kalbinde taşı. Allah'a emanet ol. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.